Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz sabah kalktık. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltıyı yapmadan önce size bir açılış yapmak istedim. Kalktım. Bir A101'e gittim. Ekmeğim eksikti. Bir tane ekmek aldım. Evde de bir tane vardı. Malum çocuklar evde oldu muydu? Artık ekmek fazla tüketiliyor. Onun için şimdi kahvaltıyı hazırladım. Kahvaltıya gitmeden önce size bir açılış yapayım. Ondan sonra gideyim dedim. Şimdi kahvaltı yapacağız. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar kahvaltımızı da böyle hazırladık. Şimdi kahvaltıya oturacağız. Şimdi ben çayımızı dolduruyorum. Evet arkadaşlar, çayımızı da doldurdum. Şimdi bize afiyet olsun. Eğer size kahvaltı sofrasındaysanız size de afiyet olsun. Ama büyük bir ihtimal akşam izleyeceksiniz siz bunu. Onun için şimdiden herkese afiyet olsun. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Karnımızı doyurduk. Şimdi yıkamış olduğum çamaşırlar vardı. Şimdi ben onları asayım. Siz de bana eşlik edin.
Evet arkadaşlar, bugün tozumu da aldım. Dün de size demiş olduğum gibi tozu yarın sizinle birlikte alırım demiştim ve tozumu da aldım, bitirdim şöyle arkadaşlar. Tozum da bitti. Şöyle buranın da tozunu aldım. Televizyonumun da tozunu aldım. Şimdi sizinle birlikte şöyle bir güzel koku sıkalım şöyle çiçeklere doğru. Evimiz daha güzel, daha temiz koksun. Böyle buranın da tozu bitti arkadaşlar. Ama bunu koymayı unutmuşum. Orası da bitti. Şimdi bir de şu çiçeğimizi şöyle sıkalım. Güzel koksun. Bir de bu çiçeğimizi sıkalım şöyle. Bir de şuradaki çiçeğimizi böyle sıkalım. Arkadaşlar bu çiçek bana beni istemeye geldiklerinde eşim getirmişti bu çiçeği. Bu çiçek benim isteme çiçeğimdi. Bu çiçek de büyük olan kırmızı çiçek de onu da bir sevgililer gününde getirmişti. Buradaki bu büyük çiçek de söz çiçeğimdi arkadaşlar. Bir de bunu böyle fıslatalım. O da öyle.
Bu canlı çiçeği de annem bana büyük oğlumun doğumunda getirmişti. Bu çiçek de tam 13 senelik bir çiçek arkadaşlar. Beyaz beyaz çiçekleri çıkıyor. Gelin çiçeği de diyorlar. Sokak lambası diyorlar ama gerçek adını ben de bilmiyorum. Ama çok güzel bir çiçek. Bu da benim nişan çiçeğim arkadaşlar. Bir fıs da buna böyle sıkalım. Çiçeklerim böyle arkadaşlar. Bir de şöyle canlı çiçeğim var. Bu da deve tabanı diyorlar. Bunu da kayınvalidemden almıştım. Bu geldiğinde 2 tane yaprağı falan vardı. Şimdi bu kadar oldu. Ufomuz da burada. Evet arkadaşlar, ben bugün işimi bitirdim yine. Süpürdüm, sildim, tozumu aldım. Şimdi de burada öğlen yemiş olduğumuz bulaşıklar var. Makinem çalıştığı için şimdi onu beklemeyin. 1 saat 14 dakikası var. Onun için ben bunları elimde yıkayayım. Zaten tencerelerde şimdi bana lazım olacak akşam yemeği için. Şimdi ben bulaşığımı yıkayayım. Siz de bana eşlik edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dünkü işlerimizi bitirmiştik. Dün de söylemiş olduğum gibi bugün tozu sizlerle aldım. Evimi tekrardan bir süpürdüm, tozunu aldım. Mutfağımı hallettim tekrardan. Ondan sonra karnımız acıkmıştı. Öğle yemeğimizi de yedik. Onların bulaşığını da elimde yıkadım. Görmüş olduğunuz gibi bulaşık makinem hala çalışıyordu çünkü. Ondan sonra da ben biraz dinlenme moduna geçtim. Şimdi oturdum, birazcık dinlendim. Şimdi kalkayım, akşam yemeğini yapayım. Eşimin en sevdiğini yapacağım bugün arkadaşlar. Kuru fasulye pilav ve mercimek çorbası. Onları da yapayım. Ondan sonra da tekrardan görüşürüz sizlerle.
Evet arkadaşlar, yemeklerim ocakta pişiyor. Kuru fasulyemi böyle koydum arkadaşlar. Kuru fasulyem böyle pişiyor. Biraz fazla haşlamışım arkadaşlar. Onun için tencerede yapmaya karar verdim. Aslında ben bunu dün akşam kaynar suyla ısladım, gazı çıksın diye. Onun için bugün de biraz ocağa alayım dedim. Onu da biraz fazla tutmuşum. Onun için biraz fazla haşlandı. Onun için düdüklüye koymadım. Tencerede pişiriyorum. İnşallah lezzetli ve güzel olur. Buraya da mercimek çorbamı koydum arkadaşlar böyle. Bu şekilde. Buraya da böyle pirincimi ısladım arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra yemeğim bitiyor arkadaşlar. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemeğimi ocağa koydum. Gösterdim size de. Onlar pişiyor. Ben de bir kahvemi alayım, artık dinlenme moduna geçeyim. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.